Selamünaleyküm dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Battlefield'in özel serisiyle birlikte karşınızdayım. Umarım keyifli bir bana bak. Bunu keyifli bir video olur. 425 kişilik aileme sevgilerimi, abone olmayan kardeşlerime ve arkadaşlarıma da saygılarımı sunuyorum. Umarım keyifli bir video olur. Yani çoğu zaman bildiğiniz gibi arkadaşlar, yani takım arkadaşlarım olmadığı için tek giriyorum. Yani maalesef o videolardan da bir tanesidir bu.
An enemy armored train is en route.
Yani herkes gibi söylemek istemiyorum işte abone olun, yorum yapın falan filan. İsterseniz, arzu ederseniz bu işlemleri yaparsınız. Ama gönül ister ki tabii ki de sizleri aram nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun sen öyle? Yani söyle de ben de geleyim arkandan. Hayır hayır hayır, seni korumam lazım. Aa, adam. Bu adam kesin at almaya gelecek.
An enemy armored train has arrived.
Oo. Az siktir. Lan! Lan ne oldu? Niye vuramadım adamı? Adamı niye vuramadım? Ya abi ne saçmalık. Adamı vuramadım. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Adam. Of. O kadar da fazla yani, o kadar da. O kadarını da vuramam yani. Vay arkadaş.
We have taken objective Charlie.
Allah Allah, adam öldü mü acaba? Ah. Oy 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 oy.
We have lost objective Duff.
Vay arkadaş ya. Aha, uçağımız var beyler, çok güzel. Hemen şu uçağımızı alalım. Şöyle ben arkadaşlar bildiğiniz gibi uçağı herkes sürebiliyor ama benim gibi ters sürebilen nadirdir. Hadi bakalım. Tabii uçağımızı ters sürelim. Aa, adam şu an arkadaş bindi. Adam diyor aa, lan diyor ne oluyor diyor kardeşim diyor. Ne oluyor kardeşim diyor. Hop. Sakin ol, sakin sakin. Tamam, özür diliyorum, özür diliyorum. Tamam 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 tamam. Atla amına koyayım.
Return to the combat area.
Öleceğiz. Nereye gidiyorsun asker mi? Vallahi takılıyorum ya. Yani piknik, semaver, kamp yapacağım burada. Uy dostlar, burada ne güzel piknik olur. Ne güzel piknik olur ha. Kamp olur ha. Vallahi billahi. Bak ben size söyleyeyim. Muazzam kamp olur ha.
Arkadaşlar şu an D hedefi maalesef, hey maşallah.
Hedefi zapt etmemiz lazım.
D hedefi düşmanlık çünkü tren var. Tren şey geliyor. O süvarini ben aha, al. Bu süvariyi alırsam var ya çok güzel olacak. Al, ay da. Ha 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 ha. Yok kardeşim. Bu süvari artık bana ait.
Haydi.
Bu aha.
Davran.
Aa.
Hadi beygir.
Gördüm gördüm gördüm.
Hadi bak. Hadi beygir.
Şöyle senin babamı. Oo, oo. Tren geliyor, tren geliyor, tren geliyor.
We have lost objective Freddy.
Tren geliyor abi hemen.
Hedefi müdafaa ediyoruz.
Öl.
Yukarı. Düşman makinalı tüfeği.
Hadi lan.
Dikkat eyleyin makinalı tüfek.
Koş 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 koş. Aa tamam, çoğu hedef bize ya. Ay ay ay.
We have taken objective Butter.
Düşman zırhlı tren.
Ha siktir, eyvah. Tren bizi gördü. Tren bizi gördü. Eyvah eyvah. Eyvah. Tren bizi gördü beyler. Oo, atı vurduk ama. Abi tren bizi gördü. Ne yapacağız? Bırakmıyor peşimizi. Oo, şu F'yi alayım ben bari şu.
Hedefi ele geçirin.
F'yi ele geçirmem lazım. Ya tamam ya.
İvedi olur.
Ha siktir ya. Oğlum kaç kişi oradan bize saldırdı ya?
We have lost objective Edward.
Kaç kişi saldırdı ya? Bir değil iki değil ya. Vay arkadaş. Birisiyle mücadele ediyoruz, diğeri geliyor. Diğeriyle mücadele ediyoruz, o geliyor.
İntikal ediyoruz. Hadi!
İntikal ediyoruz. Haydi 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 haydi. Hemen seri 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 seri. Let's go. Haydi.
Gidiyoruz. Oo, oo.
Ah be abi. Ah be abi. Ulan buralarda mayın falan filan olmasın. Bakayım mayına basıyoruz buralarda genelde. Gördüğünüz gibi beyler F'yi nasıl da temizledik. Ama burada ayak sesleri var.
1, 2, 1, 2. De, yavaş.
Burada ayak sesleri vardı az önce bak.
We have lost objective Duff.
Burada.
Kimin onun ayak...
Hadi yürü.
Aman yarabbim. Beyler yine ben temizledim, yine ben temizledim. Ya daha ben bu takım için daha ne yapabilirim? Tam da ben de bilmiyorum ama. Setup. Atak.
Hadi beygir.
Aa!
Aha! Düşman sıhhiyeci. Yavaş et. Bakın bir gözcü.
Of of. Oh lan lan lan. Oo, yanlış yanlış tuş, yanlış tuş. Vallahi yanlış tuş beyler, özür diliyorum.
Hadi görelim seni. Hedefi zapt edin.
Ay yavrum benim be. Ey yavrum benim be. Oo.
Şimdi
Az siktir ya. Birini aldık ama diğerini alamadık. Kötü oldu. Kötü oldu. Hemen şöyle bu uçağımızı alalım. Abi şu F'yi niye kim?
şu Allah'ın belası hedefi ele geçirin.
Aha.
Düşman tankı.
We have taken objective Duff.
O etkisiz hale getirdik ama. Oha. Ona ne olmuş öyle? Bak hala bizi ateş ediyor. Hala bizi ateş ediyor ya.
Bir düşman zırhlı vasıtası görüldü.
Ve kendimizi bir tamir edelim şöyle bir. Hemen. 88 canımız var ama olsun. Hem de biraz uzaklaşmış oluruz. Şöyle ben dön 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 dön. Muazzam. Şu F'yi bir alalım.
Zırhlı vasıta. Aha orada.
Çok. Aa bak bir kişi kaldı. Orada bir kişi kaldı.
We have taken objective George.
Orada sadece bir kişi kaldı. Onu alalım.
Sıhhiyeci. Aha orada.
We have lost objective Butter.
Ya sen var ya. Sen var ya. Sen nasıl bir adamsın ya. Nasıl bir kralsın.
Bir sıhhiyeci görüyorum.
Hadi. Ay. Geleceğim bekle, geleceğim geleceğim geleceğim. Sakin ol. Hepinizin canını alacağım, bekle.
Şu hedefi ele geçirin.
Neredesiniz? Oo, ben çıktıktan sonra mı gün yüzüne çıkıyorsunuz yani? Böyle olmaz ki, sizi öldürmem lazım benim.
Oo. Hadi bari. Oo, vurduk ama.
Hasım askeri o tarafta.
Şöyle bir şovumuzu yapalım. Nereye gitsem B'ye gitmem lazım.
Hedef şu. Ele geçirin.
B'ye gideyim de onların biraz aklını kafasını karıştırayım.
We have taken objective Freddy.
Desinler ki lan düşman ne yapıyor, bir her yerden saldırıyor desin. Aha.
We have lost objective Charlie.
Oy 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 oy. Vay hain, orada pusmuş. Orada pusmuş bekliyor. Orada pusmuş bekliyor.
Tayyare tam yukarıda.
Yat aşağı yat. Ya öyle kolay mı lan? He? Sen geleceksin. Öyle bizim uçağı sıkıştıracaksın.
Hedefi fethedin.
Uhu. İlk çon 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 çon. Tabii tamir olalım hemen beyler. En seriden. Hadi dön. Az siktir ya.
Return to the combat area.
Ya. Nazar ettiniz hain insanlar. Nazar ettiniz.
Bir zırhlı vasıta görüyorum.
Hop. Ölmedin. Neden ölmedin? Hiç bombardıman uçağına şimdi takılmayalım. O bizi var ya mokoko yapar, mokoko. Hadi öl be. Ölmüyor ki abi. Vuruyoruz ama ölmüyor ya. Hasar veriyor sadece. Haydi. Asist alıyor sadece. Neyse, asist de güzel. Asist de güzel. Ölsünler de.
Dikkat! Düşman askeri!
Artık maçımıza. O siktir. Adam ay ay. Adamın bug'ı var herhalde.
We have lost objective Duff.
Atlaya atlaya gidiyordu adam. 36-14 gidiyorum. Gayet güzel bir skor. Yani gayet.
We have lost objective Edward.
Oy. Bence kabul edilebilir bir rakam. Abi seni almaya geleceğim. Seni almaya geleceğim. Ah. Ya var ya. Yer mi Anadolu çocuğu ya?
Bu kadar. Hay hay. 17 canım kaldı beyler. At siktir, tank gördü be. Tank gördü be. Tank görmese yemin ederim bir şeyler yapacaktık da. Tank gördü. O tanka tekrar bir oynayacağım. O siktir ya. Aa. Şöyle bir tank vermez ki.
We have taken objective Charlie.
Efendiler, hedefi zapt ettik. Çok güzel. Şimdi B'ye doğru, B.
Hedefi zapt etmemiz lazım.
B'ye doğru haydi. Aleykümselam reis. Ah siktir. Çinçen Çonyo bizi öldürdü. Aha geliyor, sıhhiyeci geliyor. Gel. Gel. Teşekkür ederim sıhhiyeci. Bu iyiliğini unutmayacağım sıhhiyeci. Adını aldım kardeşim.
İntikal vakti.
Oo. Aa siktir. 3'e karşı 1'dim beyler. Orada yalnızdım. Orada yapayalnızdım. Ah siktir, düştü. Hat düştü.
We have lost objective George.
Hedefi fethedin.
Denizli'yi fethedin, Denizli'yi. Ah. Ah kim vuruldu? Koş koş. Ah. Elemanlar geliyor. Oo, oo. Sakin ol. Hepsi ölmüş. Şu uçak savar olsaydı var ya. Var mı lan? Az siktir be. Bırakmış. Uçağı bırakmış. Nereye böyle? Bileyim söyle.
Adam bize uçak getirmiş ya. Adam. Yemin ederim adam bize uçak getirmiş. Koskocaman uçak.
Hedefi müdafaa edin.
Hedefi müdafaa derhal derhal derhal. Let's go. Aha tank geliyor.
Bomba atıyorum. Kafanıza dikkat eyleyin.
Az siktir uzaklaşıyor. Bizi gördü. <laughs> Ama bizi gördü yani.
Kimde mühimmat var?
We have lost objective Charlie.
Bomba atıyorum. Çabuk olun. Dikkat. Bomba atıyorum.
Oo.
We have taken objective Edward.
Oho. Oho. 4 kişiyi aldım beyler. 4 kişi aldım orada. 4 kişi aldım. Muazzam bir rekor. Muazzam bir skor. Çok güzel. Çok güzel.
Bomba gidiyor.
Çok, çok güzelsiniz beyler. C hop hop gördüm. Gördük ama biraz geç oldu beyler. Yani pek ani bir dönüş yapamadık, o yüzden kötü sonuçlandı.
We have taken objective Charlie.
A'ya gidiyorum, A'ya.
Hedefi ele geçirin.
A'yı ele geçireceğim, tamam. A'yı ele geçirmek için gidiyorum tek başıma. Hem de tek başıma. Bu cengaver gibi tek başıma koştum arkadaşlar.
İntikal vakti.
Tek başıma. Orada ya. Eyvah biri var. Biri var. Ben... Oy. O beni öldürdü, ben onu öldürdüm arkadaşlar. Yani merminin mermiyle çarpışması gibi bir enteresan bir olay arkadaşlar. Bari şey yapayım arkadaşlar. Yani psikolojikman bir darlayayım yani adamı. Oo. Az siktir ben. Oo.
Oh. Oho. Az siktir ya. Helal olsun kardeşim. Helal olsun kardeşime. Helal olsun yiğidime. Teşekkür ederiz.
We have taken objective Butter.
Aha! Düşman bombardıman tayyaresi.
We have taken objective Duff.
Aha! Düşman tayyaresi. Düşman tayyaresi.
Ne uçak avladık be. Dostlarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Kalın sağlıcakla.